Hızlıca şöyle koşalım. Haydi daha hızlı koş, daha hızlı koş. Oğlum lan Allah Allah, polis karargahıymış, saklan. Yemin ediyorum. Polisler beni bir yakalayıp hapishaneye verse işimiz bitti ya. Oğlum şu banka nerede lan, bir soyamadık yemin ediyorum. Gördüm. Yani eminim şu kadın beni görüp de hemen şeye at, yani hapishaneye yollamazlar beni. Hadi inşallah diyorum. Amin. İyi bakalım. Şimdi bir, bir kere bu, bu kart buraya koyulur mu ya? Bu kart buraya koyulur mu? Haydi gidiyoruz. Allah, polisler geldi. Ben şu parayı alayım hemen. Boşalt boşalt şurayı. Hadi boşalt, şu kartı aç. Sonra boşalt şuradaki paraları. Boşalt boşalt boşalt. Boşalt. Haydi gideceğiz. Hadi boşalt, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Haydi gidiyoruz. Haydi bismillah. Hırsız polisler gelmiş. Yemin ediyorum. O zaman biz hemen şuradan şöyle kaçalım ya. Bir tane de bize araba tutarım. Sadece arabayı şuraya bırakın derim. Dur şurada iki dakika hemen bir telefonumu alayım. Tamam oğlum, telefonum almış mıyım? Ha aynen. En son çaldığım şu telefon. Alo alo. Bana bir tane motor bırakın. Ee, bankanın tam önüne. Önüne aynen. Ön, tam önüne. Ee, yok ya da bankanın önüne değil. Bankanın bir yanındaki yerin önüne koy. Ee, ben onu alacağım. Tamam mı? Hı, tamam tamam. Adam herhalde koydu ya. Oğlum o kadar bankanın önüne koyma dedik. Manyak koymuş yine ya. Bir kere yanlışlıkla söyledik, sonra doğrusunu söyledik, yine oraya bırakmış. Hadi gidiyoruz. Yemin ediyorum hapishaneye girdik mi işimiz bitti. Hop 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 Allah. Allah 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 Allah.
Oğlum burası market mi lan? Hemen yeni aldığımız paralarla şurada bir şeyler satın alalım. Ee, okuma yazmam yok. Acaba şu şey ne? Aa, tutuklusun, tutuklusun. Allah lan orada polis karargahı yazıyormuş. Allah kahretsin. Üf, iyi polis kötü polis yaparlar mı acaba lan? Burası onun odası. Ana lan direkt beni hücreye mi atacaksınız? Hmm. Bir yıl sonra. Hadi çıkıyorsun. Ya polisler siz neredesiniz? Bakın e, polis karargahını bilmeden girdim. Sizi görmedim ama siz beni gördünüz. Şimdi kapıyı açtım. Ne oluyor anlayamıyorum ya. Siz kimsiniz? Görünmez hayalet polisler misiniz? Kimsiniz lan? Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Lan benim adam gibi konuşun. Neredesiniz? Yemin ediyorum bak şunu bir daha tutuklarız. O da olur. İyi tamam ya gidiyorum. Alo alo. Alo alo. Aa motor hala burada lan. Oğlum bir yıl geçmiş motor hala burada. Dur şu ışıkları açayım lan. Dur. Işık açıldı mı? Hayır açamamışım bir dakika. Tamam ışıkları açtığımız iyi oldu ya. Gece gece şimdi önümüzü göremeyeceğiz. Yemin ediyorum. Burası çiftlik kamp gibi yerlere geldik yemin ediyorum. Çok yanlış yerlere geliyoruz oğlum. Çıkın lan. Yemin ediyorum telefonla kafana da vururum. Dur bir arayayım şunu. Şu hırsız arkadaşımı bir arayayım. Bir cevap versin. Alo alo. Selam kanka ya, ne yapayım? İyi, iyi. Ya vallahi iyidir de ben şu an bak motorla kaçıyorum. Yemin ediyorum polislerden zor zor kaçtım. Sonra bir yakalandım. Bir yıl. Zaten ee, hatırlarsın bir yıldır seninle görüşemedik. Evet ya. Yani ben seni birkaç kere aradım ama manyak sürekli üst üste kapamak zorunda kaldım. Polis karargahında beni telefonla görselerdi çaldığım telefonla ne yaparlardı acaba? Vallahi bilmem ha. Çünkü ben hiç polis karargahına giremedim, biliyorsun ben ustayım. Vallahi ustalığını ustalığını bilmem, bak ben şu an motorla şehri geziyorum bildiğin. Anlaşıldı mı? Ha ya.
Yemin ediyorum hırsız arkadaş edindiğim kişi bile yamuk. Uf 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 uf. Şehre gidip yemin ediyorum. Artık kötü olmak istemiyorum ya. Artık kötü olmak istemiyorum. Canım nedense istemiyor. Lütfen küçük çocuk. Ama az çok kötüyüm. Bu yeah. Allah. Allah. Kemiklerim kırıldı. La o ses neydi? Kesin kemiklerim kırıldı. Vücudumdan geldi. Lan. Yine ötüyor vallahi bir şey. Beni çocukmuş gibi davranayım. Beni göremezsinler. Takla atan çocuk. Vuu. Hemen şöyle şuraya gidelim. Heh, güzel yer ha. Yemin ediyorum güzel yer.